Bir tane gri fare varmış. Çocuklarını emziriyormuş. Şoş şoş. Çocukları çok açmış. Bir saniye bile duramıyormuş. O zaman sen nasıl su almaya gideceksin? Suları bitmemiş. Beyaz fare yemek yiyormuş. Dur. Cici fare. Dur seveyim seni. Ay. Senden beyaz fare kaçıyor. Kaçıyor beyaz fare biraz. Tamam. Beyaz fare kokluyormuş her yeri. Neden kok? Dur size bir şey göstereceğim. Gel biraz da çiçeklerime bakalım. Bu ara ben bu çiçeğe elma tohumu ekmiştim. Galiba ondan çürümüş bu çiçek. Burada mumumuz var. Çiçeğimiz. Bu çiçeği ben iyice bir süsledim. Bu çiçeği de. He. Az önceki videoda bu çiçeği net göstermemiştim. Bu çiçek bayağı bir dikenli. Çok dikenli. Ama kokusu çok güzel. Ne, nasıl da? Kokusu çok güzel. Şuradan askıyı astık zaten. Önceki videoda pek söyleyemedim askıyı. Askıyı astık diye. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Gelin biraz da şeye bakalım. E, ejderhaya. Video iki dakikanın üstün, bu video bayağı uzun olacak. Bu ejderha çiçeğimiz işte yine. Şuraları kırık. İşte böyle. Bay bay.